Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hazine bulacağız. En son hatırlarsanız en son video yağmur başlamıştı ve hazine bulamamıştım. Ama şimdi hazine bulacağım. Sizin için soğuk havada yapıyorum bir de. Bakalım bulabilecek. Arkadaşlar, benim bir yöntemim var. Bakın. Burada. Arkadaşlar, şimdi bu karınca yuvalarının yanında hazine olabilir. Çünkü onlar boş boşuna kazmıyordu. Dur buraya. Durun arkadaşlar, montumu alayım ya. Çok soğuk bu hava. Bir dakika. Evet arkadaşlar, geldim. Arkadaşlar bir dakika. Bunu yapayım. Şöyle. Arkadaşlar 2 günde bir video atacağımı söyledim ama 2 gün, 3 gün, 5 gün falan, 2 günde video atacağım ama ben okula gittiğim için bazenleri atamıyorum. Sadece tatilde atabiliyorum ama tatilde de yarın atacaktım ama bugün attım. Yani 3. gün oldu ama siz yine de elimden gelen kadar 2 gün yapmaya çalışacağım. Hadi bir dakika, şunu da giyersem. Heh, giydim. Bakın arkadaşlar, yavru kedi. Ben gel. Pis, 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 pis. Bakın arkadaşlar, bak. Pis, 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 pis. Bak gördünüz mü? Ben onlara ne yaptım ki benden kaçıyorlar ya? Sanki onlara terlik atın. Hadi ben gidiyorum. Yani karınca yuvasına. Geldik. Çok da yakın eve. Orada. Allah. Burada mı bir yerde kalmış? Çünkü taş da burada. Burada. Toprak taşlar. Ne oluyor? No. Bakın orada. Demiştim boş boş. Bazı bir şey çıktı.
Acaba bu ne? Gelin yıkayıp da göreceğiz. Arkadaşlar, siz bilir misiniz bilmem ama bu otlardan görürseniz yiyebilirsiniz yani sümüklü böcek yoksa. Çünkü onlar yenilir o. Benim eskiden Ahmet diye bir tane kuzen ya. Neyse, ben eskiden yiyordum. Yani siz de yiyebilirsiniz. Ama çok yemeyin, karnınız ağrıyabilir. 3 dakika olmuş bu arada. Dur, bakıyorum. Ya. Nasıl taş? Yeterim. Uf, elim dondu. Biraz sokayım cebime. Oh, elimde şey olsun diye. Tit, tit, tit. Tit, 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 tit. Hadi. Bir tanesini buldum. Bir tanesi burada. Arkadaşlar, ben bu elimi cebime sokuyorum. Şimdi suya değdirdim diye şu an çok üşüdüm. Böyle duracak. Of. Bakın. İki tane yavru kediler. Gel pis, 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 pis. Gel pis, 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 pis. Gel pis, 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 pis. Bu sefer kaçmadılar. Çünkü yakınında değildim onlar. Arkadaşlar, elim hala cebimde. 5 dakika olmuş. Bir dakika geçmiş yani. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bakın arkadaşlar, bunlar rulo. Bak. Oha, gördünüz mü? Bakın. Şöyle koyayım. Gördünüz mü bilmiyorum. Ama olmadı herhalde. Bakın şimdi. Gördünüz mü? Herhalde oldu, bir daha yapayım. Gördünüz mü? Lan biz daha çok ileri gidiyoruz. Ama bir şey olmaz yani. Oha, buraya bir şey gelmiş. Arkadaşlar. Ana. Burada Dubai çikolatası gibi bir şey var. Canınız şöyle. Dur. Şu taşlardan al. Alayım. Bakın arkadaşlar.
Oo. Aa, uçuyor. Arkadaşlar. Uçma. Uf, daha çok görüyor. Lan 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 uçuyor uçuyor. Bakın arkadaşlar. Bu anne terliği. Nereden anladım biliyor musunuz? Çünkü bakın şimdi. Bakın. Çünkü havaya kadar uçuyor. Arkadaşlar siz görmediyseniz betonduk değil. Bakın şimdi bakın. Bu anne terliği ama baba terliği. Baksana. O ne biçim? Şöyle koyayım mı? Şöyle koyayım. Siz görürsünüz. Gördüğünüz gibi. Bak mesela. Bak şimdi. Fıça! Arkadaşlar bu kadar hızlı uçuyor. Birazdan bir yap. Bir tane de oy. Şimdi Cristiano Ronaldo gibi. Bakın şimdi. Lan oha. Karşıya kadar gitti. Bizim bahçeye. Biz hazine bulacağız diyeceğiz. Olmuyor mu? Nerede lan? Ha, burada. Şöyle basmadan basarsam annem kızar. Yani kızar dedim. Bakın şimdi. Hop. Lan. Allah nereye girdim ben? Of.
Oraya kadar gider mi sence? Oraya giderse de gitmezse de siz abone olun. Abone olmazsanız da canınız sağ olsun. 200 aboneye çok yaklaştık. Abone olmayı unutmayın. Tarlayı geçti. Daha doğrusu geçti gibi. Bak şimdi o zeytin ağacı. Durun arkadaşlar. Şu zeytin ağacına kadar giderse kazanır. Hadi. Ondan da uzağa gitti. Bu zeytin ağacına gideceğine bu zeytin ağacına gitti. Baksana. Oradan ya. Benimki buraya kadar geldi. Bakın arkadaşlar. Tam da dibine düştü. Ben aynı yere. Bakın arkadaşlar. Şu ağaca değmeden üstünden geçerse kazanırım. Baya baya terlikle oynuyoruz ya. Bak. Lan hem de ne kadar üstünden geçti. Yanına düştü tam. Şu ağacın üzerine. Arkadaşlar. Şu ağacın üzerine kadar güzel geçerse kazanırım. Bu ağacın yanından yapıyor. Durun. 11 saniye olmuş. Bunu da atayım, kazanırsam abone olacaksın. Ama yüksekten unutmayın. Oo, kazandım. Abone olup like atmayı unutmayın. Normalde 10 saniye olacaktı. Ama 11 saniye olmuş. Abone olup like atmayı unutmayın. Tekrardan diyorum. Bay bay.